Evet, şimdi Lina'nın yanına gidiyoruz. Lina,
Efendim?
kurabiye yapmaya hazır mısın?
Tamam, pekala.
Tarif senden ama.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ikinci bölüm kurabiye yapıyoruz. Yine LİNNADAYS karşınızda. Hadi gidelim mutfağa.
Hazır mısın LİNNADAYS?
Evet. Şunu hemen bırakalım.
Ne kurabiyesi bu?
Bilmiyorum, tarifte görürsünüz. Sürpriz olması için.
<laughs>
Yani.
Tamam, hadi gel.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Annem tarif hazırlar.
Tamam, hadi gel. Ve her zamanki gibi kabımız. Lina. Lina.
Buradayım.
Çabuk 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 gel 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 gel.
Geldim. Buradayım arkadaşlar. Burada setim var.
Bekle, malzemeleri tek tek anlatalım ki bu defa yapabilelim.
Arkadaşlar ben bunları çok seviyorum ya. Ne olur
Şimdi getir, önce neler var?
İlk önce ne koyuyoruz?
Kapağı kapatır mısın Lina?
Şöyle. İlk önce ne koyuyoruz?
Evet. Önce
Çırpıcıya gerekiyor mu?
onu en son getirelim. Evet. Şimdi bu yeni yıl için yeni yıl kurabiyeleri yapacağız.
Açayım mı? Evet. Evet ya.
Çok tatlı değiller mi?
Arkadaşlar biz yeni yıla girmedik ama yapmak istedik değil mi? Yeni yılda yemek için.
Hazırlık, evet. Aha.
Ay.
Ve bu yapacağımız kurabiyeyi buzdolabına atınca, buzdolabına atıyoruz, dondurucuda kalınca
Biraz yer. Durun, şurada bıçak var.
çıkarıp bıçağa gerek yok. Rahatlıkla açıp açıp sonra pişirip yiyebiliyoruz bunu.
Arkadaşlar bu böyle dönüyor öyle.
Dönmüyor. Şimdi bunu açacağız. Neyse, sen diğerlerini göster. Lina'nın minik bıçağı.
Arkadaşlar bu çikolatalı çilek ama Belçika çikolatalı.
Çikolatalı çilek mi?
Evet.
Evet.
Çikolatalı.
Pul çikolata.
Beyaz çikolatalı çilek.
Sütlü ve beyaz.
Yumurtalarımız iki tane var. Burada kabartma tozu var.
Vanilya, kabartma tozu ve margarin, sıvı yağ değil, margarin ve pudra şekeri olması gerek.
Ne tozu? Sıvı yağ. Margarin. Şunu hemen alayım. Pudra şekerimiz var. Bir tane bardağımız var. Pudra şekeri.
Hazır mıyız? Ve unumuz var. Onu da koyacağız zaten. Şimdi göster.
Ona önce anne şunları döküyoruz değil mi?
Yağ ve şeker.
Evet öyle. İlk önce paketini açmam gerekiyor arkadaşlarım. Şurada. Ay çok sıvı olmuş arkadaşlar. Hiç dokunmak
Erimiş olması lazım ki kolay yumuşasın o yüzden.
Erimek iğrenç arkadaşlar. Dokunmak istemiyorum. Gerçekten.
Evet. Tüm paketi koyacaksın. 250 gram diyor.
Bu 250 gram mı tam?
Hı hı. Sakın yere düşürme sakın. Bunun içini aç bari. Aç çıkar.
Evet.
Ya hayır.
İğrenç ya.
Lütfen Lina hadi.
Yemin ederim.
Nasıl yoğuracaksın peki?